Hüseyin Kaygısız abimin bugün doğum günü. Huzurlarınızda bir pastayla kendisini sahneye davet ediyorum. İyi ki doğdun Hüseyin abi. Sağ olun. Nice güzel yaşlar.
Antalya Mücevher Fuarı kapsamında her yıl büyük bir ilgiyle takip edilen geleneksel gala gecesi, bu yılda ihtişamıyla göz doldurdu. Mücevherat sektörünün önde gelen isimlerini bir araya getiren gecede, davetliler unutulmaz anlar yaşadı. Gecenin en dikkat çekici anlarından biri ise sürpriz bir doğum günü kutlamasıydı.
Hüseyin Kaygısız abimin bugün doğum günü. Huzurlarınızda bir pastayla kendisini sahneye davet ediyorum. İyi ki doğdun Hüseyin abi. Sağ olun.
Esfa Fuarcılık firma sahibi Faruk Aşık, geceye katılan ve Gümüşten Mamül Mücevherat İhracat Şampiyonu ünvanına sahip olan İpekyolu Kuyumculuk Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Kaygısız'a doğum günü sürprizi yaptı. Faruk Aşık, Hüseyin Kaygısız'ı sahneye davet ederek yeni yaşını kutladı. Kaygısız, kendisi için hazırlanan pastadaki mumu üflerken, salondaki konuklar da alkışlarla bu özel ana eşlik etti. Başarılı iş insanı, bu anlamlı kutlamayı İpekyolu Kuyumculuk ekibiyle de paylaşarak mutluluğunu çalışanlarıyla birlikte yaşadı.
İşlediği tüm günahlar boynuna bedelini.
Gala, ünlü mankenlerin podyuma çıktığı göz kamaştıran defile ve ünlü sanatçı Ceylan'ın sahne aldığı muhteşem konserle devam etti.